Ben Deniz Erdi. Bu da benim ordum.
<laughs> Adama bak ya.
Ben Kaptan Jack Sparrow.
<laughs> Akıllı ya.
İlk hedef
Yok.
Balkanlardaki topraklar.
Orada yok şeydi arkada.
Onun için evet biz
Çok konuşuyor bu ya.
Geveze seni.
abi YouTube'da
Ordumuz ileri!
Macera peşindeyiz dostlar.
Uzun ince bir yoldayız.
hemen
Senin o...
yok. Yerler çok kaygan.
Baba bak ya.
Evet, şimdi telefonun sahibi Tamer Hüseyinoğlu orayı gösteriyor.
Artık götünü vereyim artık. Orayı fethedeceğiz.
Orası da Balkanlardaki Moğoloğulları.
Artık götünü vereyim artık. Yok ebeninki.
Avare avare dolaşıyoruz.
Artık götünü vereyim artık. Artık.
Topraklar, yerler çok ıslak.
Gel lan.
Aman Allah'ım.
Erdi
Bu da ne? Tek kollu canavar. <laughs>
Bak şurada doğru.